Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ne haber? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ve çok mutluyum çünkü arkadaşlar artık 300 abonemiz var arkadaşlar. 300 aboneye geldik. Çok mutluyum arkadaşlar bu aralar. Umarım daha da fazlasına ulaşırız. Şimdi videomuza geçmeden önce yine like atıp abone olun. Bir an önce 400 olalım. Şimdi videomuza geçelim. Oynamıştım arkadaşlar. Aho bu ne la? Geç geç geç. Allah'a geçtik. Anam. Arkadaşlar dur. Şuradan zıplamam lazım. 1 2 3. Kazandım. Lan oğlum. <laughs> Oyun çok bu. Aho nasıl bakınıyor? Çok düşük. Aho. Ama geçti oraya. Kabul etmiyorum bana ne. Gel. Burada dur. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Oo tek ayak tek ayak üzerinde dur lan. Geçti. Oğlum bu oyun. Geç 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 geç. Wow, bu oyunu profesyoneliyim ha. Nasıl? Bu ne? Ha, bunları seçebiliyoruz. Rastgele alalım mı? Biraz oynayalım. Şu rastgele direkt alacağız. O numara. Bu ne? Şöyle zararı yok. Oo, zararı var mı? Şeyimiz kırıldı. Yok sen bizim şey ooo arkadaşlar. Zıpla. Zıpla. Geç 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 geç. Hop. Bunu da geç. Ha. Taşın üzerine bırak. Geç. İşte bu. Şimdi rastgele bir şey açacağız. Yürü yürü yürü. Uy çarpmadı. Uy. Uy. Ha, gel bir şey açalım arkadaşlar. Sen bas. Al. Al bas. Aha sen bastın. Bakalım ne çıkıyor. Çıkara çıkara uzaylı mı çıkardın ya? Ama güzel güzel. Oo bu sefer bunun. Hala aynı özellik değişmedi. Ha, sadece karakter değişiyor. Özellik değişmiyor. Nasıl kaptın lan biz oradan? Hop. Hop zıpla zıpla zıpla. Nasıl geçti gördünüz mü? Uy. Duruşa bak. Duruşa bak. <laughs> Duruşu 10 numara.
Zıpla. Zıpla. Duruşa. Arkadaşlar, bir video görmüştüm. Şöyle atıyordu zaten. Kendisi gidiyordu. Böyle böyle bir şey yapıyordu arkadaşlar. Hareketler falan var ha. Böyle yapıyordu aynen. Oo, yürü, yürü. Aha, yine geldik. Oo, uçtum lan. Devam et deseydin keşke. Koçum, kaldır beni. Uy. Oo, lan geri geldim. <laughs> Tamam. Hop. Hop. Geç geç. Tamam, geçtik. Geçerim lan ben. Burnum kaçtı. Hop. Lan, lan oğlum. Aha. Bir şey olmadı ki. Hayır, bir şey olmadı. Oo. Kazandık arkadaşlar. Son değilmiş. Lan oğlum. Uzaylıya bak lan, nasıl gidiyor. İnşallah suyun içinde boğulmazsın, değil. Hop. Hadi. Pası var lan. O bisiklet seviye gidiyormuş. Zıpla zıpla zıpla. Oo. Bitirsek güzel olacak. Hop. Oyunu biraz çözdük sanki. Hı hı. Şöyle. Şöyle. Aha şöyle. Sakin. Buraya. Tamam. Tamam. Gelsin arkadaşlar. Buraya bu sefer geçtik. Buraya. Buraya, oh be. Oh be, git git git. Oğlum, bu ne lan? Tamam. Tamam, buraya da geldik. O nereden çıktı la? Sakin. Bak gitsin. Atla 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 atla, gel hadi. İşte bu oyunu bitirdik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın da ben daha da çok heyecanlanıyorum ve güzel videolar çekiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.